Pandemi sürecinde bizim için çok çalıştınız. Bizler evimizdeyken sizler hep risk altındaydınız.
Bunların farkındayız ve diğer insanların da farkındalığını arttırmak istedik.
Sizlere olan minnettarlığımı yazdığımız mektuplar ve çizdiğimiz resimlerle iletmek istedik. İşinizi sevgiyle yapan herkese teşekkür ederiz.
Pandemi sürecinde sağlık çalışanları olarak çok yorulduk ve halkımız da, biz de, çocuklarımız da, herkes elinden geldiğince bu süreçte fedakarlıklarda bulundu. Tabii öğretmenlerimiz de. Ben öğrencilerimize teşekkür ediyorum bizi düşündükleri için, bu güzel dilekleri ve mektupları için. Onlar bizim için var, biz de onlar için. Umarım daha sağlıklı günlerde yine bir arada buluşuruz ve tekrardan Ordu Doğa Koleji'ne, idarecilerine, rehber öğretmenimiz Ebru Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Biz emeklerinizin farkındayız. Bunun için sizlere teşekkür etmek istedik. Malum süreç sebebiyle öğrencilerimiz bizim yanımızda bulunamadı. Teşekkür ediyoruz.
Biz de hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Bizlerden de selam söyleyin.
Tabii ki.
2019 yılında başlayan koronavirüs sebebiyle çektiğimiz çileleri haliyle görmekte olup duygularını bir mektupla biz şoför esnafına ulaştırdığı için kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Bildiğimiz gibi ülkemizde büyük bir virüs olmakla beraber en büyük eziyeti sağlıkçılarla beraber biz dolmuşçu esnafı çekmekteyiz. Bunun neticesinde değerli kardeşim ve yanılmıyorsam diğer iki arkadaşıyla birlikte bizlere duygusal bir mektup yazdığından dolayı da kendisine ayrı ayrı teşekkür ediyor. Biz de duygu yüklü olduğumuzu sizlere ifade etmek istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Gün boyu risk altında çalışıyorsunuz. Emekleriniz için teşekkür ederiz. Vallahi biz de size çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz. Çok güzel bir resim yapılmış. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz biliyoruz ki sağlık çalışanlarımız kadar sizler de çok emek verdiniz pandemi sürecinde. Çok fedakarca, özverice
Çalıştınız. Eminim ki çok yorulduğunuz günler oldu. Bu salgın evde oturan ev hanımını da çok yordu. Ama belli meslek gruplarına daha çok iş yükü bindi. Bu anlamda da öğrencilerimizin adına bizler çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Gerçekten minnettarız hepinize.
Evet, emekleriniz için teşekkür ederiz.
Değerli kardeşim Deren, sen bunları yazarken gerçekten böyle büyümüş ve tekrar küçülmüş gibisin. Siz kendinize çok dikkat edin. Bizler sizin için varız, sizin için çalışıyoruz. Biz de kendimize çok dikkat ediyoruz. Lütfen kendine ve ailene çok dikkat et.
Çok teşekkür ediyorum böyle bir şeye vesile olduğunuz için. Yani okuyunca çok duygulandım. Süreci çok güzel anlatmışsınız.
Bu zorlu dönemde bana mektubuna destek verdiğin için çok teşekkür ediyorum. İnan zor süreçte benim de iki kızım var ve onlar da olması gerektiği gibi evde kalıyorlar. Herkesin bu hassasiyeti göstermesini temenni ediyorum. Biz de iş yerimizde her işlemden sonra ellerimizi dezenfekte ediyor ve fırsat buldukça ellerimizi yıkıyoruz. Senin annenin de sağlık çalışanı olduğundan bahsetmişsin mektubunda. Bu zor süreçte en fazla emeğin sağlık çalışanlarına ait olduğunu kabul etmeliyiz. Başta sağlık çalışanları olmak üzere herkese sağlıklı günler diliyorum. Mektubunun için de çok teşekkür ediyor. Yanaklarından öpüyorum.
Virüs yani pandemi döneminde koronavirüsle savaşma azmi daha da bir arttırdı, katladı. Yani çok daha beni bağışıklık sistemimi 10 iken diyelim 20 etti, 30 etti. İnşallah bundan sonra daha iyi haberlerle karşılaşacağız.
Sevgili eczacım, biliyoruz ki bir sağlık çalışanı olarak bu zor süreçte olağanüstü çabalarla insanlara ulaştınız. Onlara ilaçlarını verip iyileştirdiniz. Bizler için gerektiğinde ailelerinizden, yuvanızdan ayrı kaldınız. Bütün bu yaptıklarınız için size sonsuz teşekkür ederim. Ben de sizlere örnek alarak bir gün doktor ya da eczacı olacağım. Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri çok duygulandırdınız çocuklar. Biz de sizler için sizlerle beraber varız. Siz bizlerden çok daha iyisini yapacaksınız. Sizi seviyoruz.
Merhabalar, ben Eczacı Melike Çoruh. Doğa Koleji'nin siz sevgili öğrencilerinin bizlere yazmış olduğu teşekkür mektubunu bütün meslektaşlarım adına alıyor ve o güzel sözleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Dünya zorlu bir süreçten geçiyor, zorlu bir salgınla mücadele ediyorken biz sağlıkçıların yine en büyük desteği sizlerdiniz. Biz eczacılar olarak her zaman sizin yanınızdayız.
Siz çocuklar da bu süreçte çok özverili davrandınız. Evlerinizden derslerinize katıldınız. Öğretmenlerinizi, okulunuzu, arkadaşlarınızı çok özlediniz biliyoruz. Ama hep birlikte bu süreci atlatacağız, bu günlerin üstesinden geleceğiz. Son olarak siz çocuklara söylemek istediğim, sizler bu ülkenin aydınlık yüzüsünüz. Bu ülkenin geleceği sizlersiniz. Geleceğin mimarları, diş hekimleri, doktorları, eczacıları sizlersiniz. Bu uzun hayat maratonunda sizlere başarılar diliyorum. Hepinizin yolu açık olsun.
Doğa Koleji kardeşlerimiz bizleri bu dönemde düşündüğü için teşekkür ederiz. İnşallah sağlıklı günlerde birlikte görüşmek dileğiyle. Aliye kardeşimize de bu güzel resminden ve düşüncesinden dolayı teşekkür ederiz.
Misafirlerimize siparişlerimizi hijyenik ve kalite sisteminde güzel bir sistemde götürmek istiyoruz. Mine Hanım'a çok teşekkür ederim. Bizi çok duygulandırdı.
Anda bizim yemeklerimizi getirdiğiniz ve yaptığınız bu fedakarlıktan unutulmayacak çok teşekkür ediyoruz. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Yaklaşık bir seneden beri bu yana işimizi yapmaya çalışıyoruz. Daha titiz, düzenli, temiz, dikkatli olarak biz de servisimizi en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ben de herkese çok teşekkür ediyorum.
Sevgili çocuklar, mektuplarınız ellerimize ulaştı. Öğretmenler hep beraber okuduk mektupları ve çok duygulandık. Bu süreçte beraber üstesinden gelmeye çalıştık. En az zararla bu süreci atlatmaya çalıştık. Sizler ellerinizden gelenleri yaptınız, bizler ellerimizden gelenleri yaptık. Umarım bu süreci beraber güzel bir şekilde atlatacağız. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz emekleriniz için.
Öğrencilerimize bize göndermiş oldukları bu mektuplardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizleri gerçekten duygulandırdılar. Yorgunluklarımızı hafiflettiler. Hepsine çok teşekkür ederiz.